Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlerle birlikte bir rekor denemesi yapacağız. Bu rekor denemesi şöyle: burnumuzla klavye kullanarak yazı yazmaya çalışacağız. Bu rekorun sahibi Vinod Kumar Chaudhary adında bir arkadaş. Kendisi çok büyük bir performans sergilemiş.
46,5 saniyede 103 karakter yazmış.
Yani bu efsane bir şey. Bayağı 10 parmak daktilo yazmış arkadan.
Evet ya.
<laughs> Şöyle 10 tane falan burnu olması lazım.
Bilmiyorum biz nasıl yapacağız. Hatta özellikle laptopa klavye bağladık ki daha rahat olsun diye.
<laughs>
Çünkü bunun klavyesi biraz daha ufak.
Evet, yani bunu büyük büyük geniş geniş şöyle.
Benim de burun büyük. Benim burun büyük, ne yapacağım bilmiyorum ben ya. Biraz sıkıntılı bir.
Benimki böyle küçük mini mini bir burnum var. Ben yazabilirim böyle biraz, hani boyun hareketlerine bağlı.
İşte.
O boynun nasıl yılan gibi kıvırabiliyorsun.
Abi ben iki tane tuşa aynı anda basarım herhalde burunla.
<laughs> Olabilir.
Bakalım neyse.
Evet.
Arada şöyle bir şey de var. Arkadaşımız İngilizce bir cümle yazmış. Biz Türkçe yazacağız. Diyeceğiz ki biz ben bu rekoru kırarım nokta yazacağız. Sürekli bu cümleyi tekrar baştan baştan yazacağız. Bakalım 46,5 saniyede kaç karakter yazmış olacağız bu cümleyle.
Bakalım 46,5 saniyede o arkadaşın.
Son bir şey de B'yi büyük yazacağız. Arkasına noktayı koyacağız.
Caps Lock ve imla işaretlerine dikkat edeceğiz.
Evet, imlaya dikkat edeceğiz.
Evet, imla işaretlerine dikkat edeceğiz. Hazırsak 46 saniyeni başlatıyorum.
Dur, caps lock açayım. Tamam, kapatıyorum. Bir dakika dur.
3, 2, 1.
Dur. Tamam.
Bak bakayım, klavyeyi tanıyorsun.
Tamam.
1, 0.
Başlayayım mı?
3, 2, 1 ve bitti. Evet, 46.30 saniyede ben bu rekoru kırarım diye böyle bir Rusça'ya kayan bir Rusça Macarca'ya kayan bir <laughs> rekoru ne kırarım gibi bir aksan yaptın sen burada.
Kırarım. Evet. Sonra ben bu rekor. <laughs> En son zaten sinirlendim en sonunda. O yüzden kafam
Evet. Kaç karakter yazmışsın buna bakalım şimdi.
sondakileri saymayalım tabii, ayıp olmasın.
Sayalım onları da.
Yok abi yok, o zaten kafamı bastım orada.
<laughs>
Olmaz o. Şu word count'tan bakalım. Evet. 53 karakter yazmışım.
Kemikleriyle birlikte <laughs> 53 karakter.
53 karakter yazmışım.
Evet, yani güzel, fena değil.
Yani amcamın yarısı gibi bir şey yani.
Hani yanlış olanlar falan filan da onları da çıkarsa 50 diyelim biz ona. Hadi 3 de oradan düz hesap yapalım.
50 diyelim.
50 bence fena bir performans değil. Bakalım ben de kaç yapacağım ha.
103'ün yanında kötü tabii de bakalım.
103'ün yanında çok kötü ama %50 yani gene fena değil.
%50 doğru.
Evet, ben önce gözlüklerimi çıkarmak istiyorum.
Gözlüğü çıkarmak zorundasın.
Gözlüklerimle o kafa atmayayım.
Abi Caps Lock'ta tamam, Caps Lock'ta değil şu anda. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
3, 2, 1, başla. Kaçtı? 41 mi dedik? 40.
46.3.
Devam ediyorum.
Ah.
Bitti.
Rekor. Ben bu rekoru kırarım. Evet, güzel yazmış o.
Cem cümleyi değiştirmiş ya.
Rekor.
Ben bu rekoru kırarım, ben bu rekoru bozarım.
<laughs>
Bozarım oğlum.
Bozarım. <laughs> Bozarım lan.
Ben bu oyunu bozarım.
Ben bu oyunu bozarım demiş, evet. Çok, çok konuşurken, arada konuşurken demek ki kelimeyi kaçırdım. <laughs> Evet, başarılı, bence başarılıydım yani.
Yani 50 diyor da benden daha net yazdın. O yüzden seninki daha...
<laughs> Ben bu rekoru bozarım. <laughs>
Bir de kendinden bir şey de kattı sonuçta rekorda.
Evet, ben <laughs> doğaçlama yapmışım burnumla.
Ben bu rekoru bozarım falan yazmışsın. <laughs> O yüzden çok iyi.
<laughs>
Abi o zaman ne verelim o metreden?
Bence orta oha verelim. İkimiz de orta oha'yı bir toplamda hak ettik yani.
Zaten anca abiye yetişemedik bile.
Abi zaten tebrik ediyoruz onu, hiç saymıyoruz. Bu rekor geçilecek bir rekor değil.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte sadece abisi olan kızların anlayabileceği 13 tane şey adlı videomuzu Bonbon TV'de bulabilirsiniz. O kanal ve Sıla bence müthiş performans göstermişler.
Müthiş oynamışlar.
Tam burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.